iki bin yirmi model Citroen C beş Aircross bir beş BlueHDi Shine olan aracımız gri renginde ve on altı bin kilometredir. Aracımız orijinaldir. Boya değişen tramer kaydı bulunmamaktadır. C beşin bagaj hacmi ise beş yüz seksen litredir. Konfor odaklı yapısı ve geniş iç hacmi ile siz ve aileniz için gerekli alanı yaratan C beşin elektrikli bagaj kapağı, elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, elektrikli koltuk ayarı, fonksiyonel deri direksiyon simidi, cruise kontrolü, far ve yağmur sensörleri, ön ve arka park sensörleri, dokunmatik bilgi ve eğlence ekranı, geri görüş kamerası, dijital kliması, aux, U S B ve Bluetooth bağlantısı, elektrikli el freni, sunroofu ve isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta t r'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.